yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana soykırıma maruz kalan Gazze halkı İsrail'in topyekün işgal kararı sonrası ağır bombardıman ve tankların gölgesinde sürgüne zorlanıyor. Filistinlilerin yaşam alanları tamamen yok olmuş durumda. Yasemin Işık Gazze'deki son durumu sizler için anlattı.
Filistinliler İsrail'in saldırılarından kaçıyor. Ama nereye? Gidecekleri yerde de ölüm onları bekliyor. Kaçışın kendisi bile bir tuzağa dönüşmüş durumda. İsrail ordusu dün Gazze'nin kalbine bir kez daha ağır zırhlı birlikleriyle girdi. Tankların palet sesleri, bombaların kulakları sağır eden gürültüsü ve ardından gelen çığlıklar. On binlerce Gazzeli evlerini terk edip başka bölgelere sığınmaya çalışıyor.
احنا صرنا لحتى الآن فوق العشرين مرة صرنا نازحين. احنا تغربنا وشنشطنا. يعني ايش انا اعمل باولادي؟ انا ايش وين اروح بحالي باولادي؟ يعني انا بجهة وجوزي بجهة واولادي بجهة. احنا طلعنا يا عم من شده القصف.
Hastane yok, ilaç yok, elektrik yok, temiz su yok. Çocuklar açlıktan ağlıyor. Anneler sessiz gözyaşlarıyla onları teselli etmeye çalışıyor.
لوقتيش يعني احنا بدنا نضلنا لهيك؟ احنا استوينا صراحة، خلص ما ضلش طاقة. طب انتوا ارمونا في بلد، بلاش نضلنا هلا العذاب، بكفي استوينا. بنصحى وبننام واحنا بنقول الحمد لله انه احنا صحينا، بكفي استوينا رسمي، لا في معنا فلوس نطلع ولا في معنا، كلياتنا في خيام مرميين، ايش نعمل؟ وين نروح؟
İsrail'in bu son kara harekatı Filistin halkının zaten daralmış yaşam alanını tamamen yok etmeyi amaçlıyor. Sonuna kadar gitmekte de kararlılar. Gazze halkı dünyanın gözü önünde kitlesel bir felakete sürükleniyor.
אנחנו רוצים להשתלט על העיר עזה. מדוע? כי היא היום הסמל השלטוני העיקרי שלך. היום אם עזה תיפול כמו שהם אומרים, הם ייפלו. ואם הם ייפלו, נוכל לקצר את הדרך למטרות שאנחנו רוצים באופן יותר ישיר.
Ancak en acısı bu dramatik tablo karşısında uluslararası toplumun suskunluğu. İnsan haklarından, demokrasiden, adaletten bahseden batılı ülkeler İsrail'in işlediği bu suçları görmezden geliyor. Birleşmiş Milletler'in zayıf açıklamaları sahadaki gerçeği değiştirmiyor. Gazze'de insanlar yok ediliyor. Tarihe kara bir leke olarak yazılan bu süreç sessiz kalanların da sorumluluğunu ağırlaştırıyor.
Sayın seyirciler, Kudüs'ten büyük tartışmaya sebep olan bir kare servis edildi. Bir fotoğraf karesi. Şimdi o fotoğraf karelerine bakacağız. İsrail Başbakanı Netanyahu ve A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Mescid-i Aksa'nın altındaki tünel açılışında aynı sahnede boy gösterdiler. Bakın, A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, eşi ve yine katil Netanyahu ve eşi ve arkada da işte yine herhalde yakınları olsa gerek diye düşünüyoruz. Mescid-i Aksa'nın altında böyle İsrail tarafından oluşturulan onlarca tünel var. Onlardan birisinde bir fotoğraf verildi. Ardından da yine A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile birlikte İsrail Başbakanı Netanyahu ellerine almış oldukları çekiçlerle, bu arada çekiçlerin renklerine de şöyle bir bakınca bir Filistin bayrağı, ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar? Değil mi? Yeşil, kırmızı, siyah ve beyazı da görüyoruz. Yani bu Filistin bayrağını e, temsil eden e, ya da renkler, yani ben öyle şu anda görmüş bulunuyorum. Elbette şunun altını çizelim. Mescid-i Aksa'yı kendi inanışlarına göre Siyonistler ya da Yahudiler yıkmayacak. Yani eğer yıkarlarsa kendi teolojilerine göre bu İsrail'in ve Yahudilerin sonu olacak. Doğal yöntemlerle ya da doğal yollarla Mescid-i Aksa'nın yıkılmasını bekliyorlar. Kendilerine göre kehanetlerinin, büyük kehanetlerinin ortaya çıkması için. Tabii İsrail Başbakanı Kudüs sonsuza dek İsrail'in olacak mesajını verdi bu törende. Hem İsrail'in işgal politikalarını hem de Washington'ın desteğini de gözler önüne serdi. Kudüs'ün Silvan Mahallesi'nde açılan bu tünel Mescid-i Aksa'nın temellerini de tehdit ettiğini de belirtmiş olalım. Daha önce açılan diğer tüneller gibi. Şimdi tabii Netanyahu'nun bazı sözleri de var. Katil Netanyahu diyor ki Kudüs bizim şehrimizdir. Bundan sonra da böyle olacak ve asla bölünmeyecek. Peki tarih buna ne diyor? Uluslararası hukuk Kudüs için ne söylüyor? Kudüs'ün statüsü ne? Doçent Doktor Serkan Gündoğdu ana haberde konuğumuz. Serkan Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk Cüneyt Bey, iyi yayınlar diliyorum, iyi akşamlar diliyorum.
Süremiz kısa ama izleyicilerimiz için belki bilgilendirme olacak bu beş altı dakika. Kudüs kimin? Kudüs'ün statüsü nedir?
Kudüs'ün maalesef dediğiniz gibi Cüneyt Bey, daha önceki yapılan birçok e, özellikle Yahudi lobisinin ya da İsrail'in saldırılarına rağmen uluslararası statüsü göz, gözler önünden kaçırılan bir duruma getirilmek istiyor. Yani Birleşmiş Milletler'in bu konuyla ilgili çok net bir uluslararası statüsü olduğu halde Kudüs maalesef özellikle altı yıl savaşları dediğimiz bin dokuz yüz altmış yedi itibariyle e, Gazze ve Batı Şeria'yı, Golan Tepelerini, birçok e, Filistin yerleşim yerlerini işgal ederek maalesef bu hem B M kararlarına karşı aykırı bir tavır sergilemekte hem de bölgedeki yaşayan Filistin halkının da yerinden ve yurdundan etmek suretiyle bir soykırım gerçekleştirerek bu statüyü yok saymakta.
Az önce bahsettiğiniz üzere dediğiniz gibi birçok semavi din için özellikle Hristiyanlık, Musevilik ve özellikle e, Müslüman dünyası için özellikle Osmanlı yıllarından beri dört yüz yıl boyunca Osmanlı hükümranlığı altında kalan bu bölgede barış ve sükunun sürdüğü e, Kudüs'te maalesef dediğiniz gibi ya İsrail'in, soykırımcı İsrail'in, Netanyahu'nun şahsi ve e, kendi pervasız politikaları neticesinde ne uluslararası hukuka riayet edilen ne de uluslararası kamuoyunun tepkilerini dikkate alan bir İsrail ve Netanyahu ile karşı karşıyayız.
Hı hı.
Dediğim gibi her ne kadar Birleşmiş Milletler bu konuyla ilgili Kudüs'ün statüsünü uluslararası bir e, düzleme çekmiş olsa da e, ne yazık ki e, İsrail tarafı ve Netanyahu bunu kabul etmiyor ve etmediğini de bir göstergesi olarak devam ediyor.
Peki, hı hı. Evet, doksan yedi yılına atıfta bulunup dönemin işte Türkiye Başbakanı ile görüştüm diyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunu.
Mesut Yılmaz, evet, döneminde.
Evet. Dolayısıyla böyle bir konuşmayı yapmasına ne diyorsunuz?
Cüneyt Bey, tamamen Netanyahu kendisini uluslararası arenada yalnız hissediyor ve bu işlemiş olduğu savaş suçlarının baskısını da bir nebze üzerinden atmak için özellikle teolojik bir yaklaşımla dediğiniz gibi işte, e, gerek yıllardır bahsedilen bir, e, tabletten, kitabeden Sayın Cumhurbaşkanımıza atfen o dönemki, e, Başbakanlık döneminde karşı çıkar şeklinde bir ifadeyle e, bunu biraz daha böyle Yahudi milliyetçiliği ve teolojik bir, e, boyutla meşrulaştırmak istiyor ve kamuoyunu da bu bu yolla bir frenlemek istiyor.
Hı hı. Hı hı. Yani Kudüs bizim olacaktır derken aslında Türkiye'ye yönelik bir mesajı gönderiyor.
Yani çünkü
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle çünkü Cüneyt Bey özellikle uluslararası ortamda Kudüs'e dair serzenişlerini ve, e, haykırışlarını çok ciddi bir rasyonel şekilde dile getiren ve engellemeye çalışan bir ülke Türkiye.
Hı hı.
Şimdiye kadar belki Avrupalı müttefikleri diyeceğim, her ne kadar böyle kınamadan öteye geçmeyen se-, e, söylemlerde bulundularsa da, e, bugünlerde biraz daha durum farklılaştığını görüyoruz.
Peki.
Bazı devlet başkanlarının, Sanchez'in ya da Hollanda'daki bazı devlet başkanları, e, devlet yöneticilerin, bakanların istifası gibi durum özellikle İsrail'e karşı tutumlarındaki kamuoylarının vermiş olduğu tepkilerin kendi ayaklarına dolanacağı kanaatiyle artık onlar da biraz daha böyle, e, kamuoyunun tepkisini çekmemek adına.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü malumunuz uluslararası hukuk, insan hakları, e, evrensel, e, değerler bahsettiğimizde önde gelen Batı bu durumda sınıfta kaldı çünkü. Ve yarın bu durum ayaklarına da ciddi bir şekilde bula-, dolanacaktır Cüneyt Bey.
Hı hı.
E, duyarsız kaldığınız Orta Doğu'daki Filistin halkının yaşamış olduğu bu zulme nasıl sessiz kaldığınızı ileriki yıllar çünkü ayaklarına dolanacak.
Peki.
Bu durumda da tek tepkiyi gösteren Türkiye'nin olması, Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle Orta Doğu ülkeleriyle, Körfez devletleriyle, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap devletleriyle birlikte olası bir ittifak ve olası bir İsrail karşıtı duruş, Netanyahu'nun bu anlamda sonunu getireceğinin kaygısı Netanyahu'da böyle bir teolojik sığınmaya, böyle bir söyleme başvurduğu kanaatindeyim ben de.
Hı hı. Peki. Kudüs kimindir?
Bunu tarih geçmişte söylemişti. Bundan sonra da tarih Kudüs'ün kimin olduğunu yazacaktır. Serkan Hocam teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.